Teşekkürler.
Yoruldun galiba.
Bilmem, herhalde.
Garip geldi şimdi. O kadar düşündüm, hayal ettim. Bizim evimiz, sen, ben, ailemiz. Oldu işte. Baş başayız nihayet. Ama bir garip.
Alışırız değil mi?
Ben sana alışalı çok oldu. Beraber yaşamaya da alışırız.
Ee, bir çocukları arayayım ben.
Ee, uyumamışlar mıdır?
Doğru. Neyse sabah ararım. Ben gidip bir üstümü değiştireyim o zaman.
Evet.
Alo dayı. Ha, evdeyiz. Emin misin? Devam edecek miyiz?
Tabii ki devam edeceğiz. Ben yıllardır bugünü bekliyorum.
Ee,
Kusura bakma kızım.
ne oluyor?
Biliyorum sen günahsızsın. Ama Hasan'ım da günahsızdı.
Neyden bahsediyorsunuz siz?
Hasan, evladımdı. Hani fotoğrafını görmüştün ya. Baban ona acımadı. Bir tane oğlum vardı. Onu da Rıza benden aldı. Bunun bir karşılığı olmalı değil mi? Onlarca yıl bekledim. Bugüne kısmetmiş. Evlat acısı neymiş? Tatma sırası babanda.
Pınar!